Efendim, bu heyecanımı sizle paylaşmak istedim. Yeni evimde ilk defa HF telsizini açacağım. Bir şeyler duyuyor mu duymuyor mu bilmiyorum. Aslında bunu tek başıma deneyecektim ama sizlerle de paylaşmak istedim. Ya o kadar tripodum var. Geldim buraya koymaya çalışıyorum bunu. USDX'i getirdim. Bayağıdır kullanmıyordum. Bir de 28 MHz antenimiz. Tabii 28 MHz dinleyeceğim. Daha üst bantlar için şu an için antenim yok. Yanlış frekans. Beklediğimden çok iyi. Çok iyi. Bir de çıkış yapmayı deneyelim. Evet, bu test tamamen zırva. Aslında evin içinden yapılmaması gereken bir test ama evin içinden bile bir yerlere giderse evin dışındaki antenden nerelere gider onu hiç kestiremiyoruz tabii ki. Abi şaka gibi ya. İngiltere'ye giden sinyal var. İngiltere'ye evin içinden. Harika, müthiş. Evet, bu beni fazlasıyla heyecanlandırdı. Yakın zamanda çatıya çok güzel bir anten yapacağız. Sonraki videolarda görüşürüz. Herkese 73. Seni fare, seni fare fare.